Evet arkadaşlar, tavuklarımızı pişirdik. Tavuğumuzu parçaladık. Köyde elimizde bu vardı dediğim gibi. Ne güzel kızarttık, mis gibi. Şimdi bunları bir güzel ikram edeceğiz. Burada köy ne varsa onu yersin. Arkadaşlar her şey bol, yeşillik bol. Her taraf yeşillik. Hiçbir şey bulamazsan haşhaş, evin önünde yeşil soğan, maydanoz, roka hepsi var arkadaşlar. Köy havası biliyorsunuz. Her şey var. Köyde bereket var. Huzur var. Sakinlik var. Şehirde bu huzuru, bu sakinliği bulamazsınız değerli izleyicilerim. Yaşlandığınız zaman, emekli olduğunuz zaman kesinlikle köylere kaçın. Şehir hayatından uzaklaşın. Psikolojik şehir hayatı insanı ruhen çökertiyor. Şimdi e, köye geldiğiniz zaman atayım bugün e, mis gibi bir havada yeşil biber pişirirsiniz, patlıcan gözlersiniz. İşte bu saçta her şey olur. Dediğim gibi içeride güzüne, dışarıda saç. Hepsi var arkadaşlar. Odun, bol. Köy burası. Eminim sizler de köy havasını seviyorsunuzdur. Eğer imkanlarınız varsa şehirden kaçın köylere. Kaçın ki köylerde kendinize yeni bir hayat kurun. Bir gün ben de öyle yapacağım arkadaşlar. Emekli olayım. Az kaldı diyorum ama daha var. Bir hemen hemen iki seneye yakın. Ee, şeyimi doldurdum mu, emekli mi oldum mu kendime bir köy hayatı düzeni kuracağım. Sizlere de e, nasıl başladım köy hayatını, nasıl köye tekrar göç ettim, hepsini tek tek göstermek istiyorum. Parça parça köyde nelerle başladım, nasıl devam ediyorum.
Ekmek gene giderdi. Şunları da at üstüne.
Bunun üstünde ekmek olmaz artık. Çok yağlı. Dursun öyle.
Soğuk nasıl yiyecek diye.
Isıtırız içeride. Hadi gel. Evet değerli izleyicilerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Doğayla baş başa bırakıyorum.